Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika karamelli ve çikolatalı tartoletler yapacağız. Eğer karamel ve çikolatayı bir arada seviyorsanız mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve hemen yapımına geçiyorum. Evet, öncelikle tartoletlerimizin hamuru için yoğurma kabına 125 gram oda ısısında yumuşamış olan yağı alıyorum. Margarin veya tereyağı kullanabilirsiniz. Daha sonra üzerine bir tane yumurta, bir paket vanilya ve 3 dolu yemek kaşığı pudra şekeri ilave ediyorum. Daha sonra malzemeleri bir spatula ile karıştırıyorum. Malzemeler karıştıktan sonra spatulayı bırakıyorum. Un kabımda klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 2 su bardağı unum var. Şimdi istediğim kıvama gelene kadar azar azar un ilave ederek hamuru elimle yoğurmaya başlıyorum. Her zaman söylediğim gibi un miktarı değişkenlik gösterebilir. O yüzden sizler de benim yaptığım gibi ununuzu birden eklemeden azar azar ilave ederek yoğurun lütfen. Ve ben bugün toplamda 2 su bardağı artı 1 yemek kaşığı un kullanarak hamurumu yoğurdum ve kıvamını sizlere yakından da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan, yumuşacık ve kolay şekil alabilen bir kıvamı var. Şimdi hamuru bir streç filmin üzerine alıyorum ve streç filmi güzelce kapattıktan sonra yaklaşık yarım saat dinlendirmek üzere buzdolabına kaldırıyorum. Evet, hamurumuz dinlenirken biz de bu arada tartoletlerin karamelli kısmını hazırlayabiliriz. Bunun için uygun bir tavaya 200 mililitrelik klasik su bardağı ile 1 su bardağı şekeri alıyorum ve hiç kaşık vurmadan kısık ateşte şekerin erimesini bekliyorum. Ve yaklaşık 1-2 dakika içerisinde hemen şeker erimeye başladı gördüğünüz gibi. Şimdi arada sırada tavayı sallayarak şekeri kısık ateşte eritmeye devam ediyorum. Ve videoda gördüğünüz gibi şekerin çoğu eridiğinde bir kaşık yardımıyla şekerin hepsi aynı renge gelip homojen bir kıvam alana kadar karıştırıyorum. Bu aşamada şekeri yakmamaya dikkat edelim lütfen. Videoda gördüğünüz rengi elde edene kadar şekeri pişirmeniz yeterli. Ve şimdi içerisine bir yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum ve yağ içerisinde eriyip homojen bir kıvama gelene kadar karıştırıyorum. Ve yağın tamamı eridikten sonra bir paket krema ilave ediyorum. Krema ekledikten sonra şekerinizde topaklanmalar olabilir. Fakat kısık ateşte karıştırarak pişirdiğinizde şekerlerin hepsi eriyecektir. Evet, ben şimdi videoda gördüğünüz gibi kısık ateşte homojen bir kıvama gelip şekerlerin hepsi eriyene kadar karıştırarak pişirdim. Ve gördüğünüz gibi şekerlerin hepsi eridi ve homojen bir kıvama geldi. Şimdi ocağımı kapatıyorum ve içerisine Bıçakla ikiye kesmiş olduğum 1 su bardağı fındık ilave ediyorum ve fındıkla beraber güzelce karıştırıyorum. Daha sonra karamelli kısmımız da hazır. Şimdilik bir kenara kaldırıyorum. Evet, tartoletlerimize şekil vermeye geçmeden önce kalıplarımızı hazırlayalım. Ben gördüğünüz gibi porsiyonluk tartolet kalıpları kullandım. Fakat bu şekilde kalıplarınız yoksa bu tarifi borcamda ya da kelepçeli bir kalıpta da yapabilirsiniz. Şimdi oda ısısında yumuşamış olan tereyağı ile kalıpları güzelce yağlıyorum ve hazırlıyorum. Ve yarım saatin sonunda hamuru dolaptan çıkarttım. Şimdi tezgahımı hafifçe unluyorum. Daha sonra hamuru biraz elimle genişletiyorum ve bir merdane yardımıyla açıyorum. Ve açmış olduğum hamuru kalıpların çapından 1 santim kadar büyük olan bir kaseyle kesiyorum. Ve kenarlarından çıkan hamur parçasını daha sonra aynı şekilde açmak üzere bir kenara kaldırıyorum. Ve kesmiş olduğum parçaları aynen videoda gördüğünüz gibi kalıba yerleştiriyorum. Elimle bastırarak kalıbın şeklini almasını sağlıyorum. Ve kalıptan çıkan hamuru bir bıçakla kesiyorum. Ve hamurum bitene kadar hepsini aynı şekilde hazırlayarak fırın tepsisine diziyorum. Ve tartoletlerimi tamamladım. Fırınımı da alt üst 170 derecede çalıştırdım. Fırınım bir yandan ısınırken hamura videoda gördüğünüz gibi çatalla delikler açıyorum. Ve daha sonra tartoletleri önceden ısıtmış olduğum fırına pişmeye gönderiyorum. Evet, tartoletler benim fırınımda tam 20 dakikada pişti. Fakat bu süre fırından fırına değişkenlik gösterebilir. Videoda gördüğünüz gibi kızarmaya başladıklarında fırından alabilirsiniz. Hamurumuz da kalıplarımız da yağlı olduğu için çok kolay bir şekilde kalıplarından çıkarıyorum gördüğünüz gibi ve soğuyana kadar bir kenara kaldırıyorum.
Bu arada karamel sosumuz da soğumuş ve harika bir kıvama gelmiş gördüğünüz gibi. Tartoletlerimiz de iyice soğuduktan sonra bir kaşık yardımıyla karamel sostan üzerlerine koyuyorum. Ve üzerlerini bir kaşıkla düzelttikten sonra ben üzeri için çikolata eritene kadar buzdolabına kaldırıyorum. Ve bu arada çikolatamı da benmari usulü erittim ve bir sıkma torbasına koydum. Şimdi karamel sosun üzerine videoda gördüğünüz gibi sıkıyorum. Ve üzerlerine biraz fıstık koyup süsledikten sonra tekrar buzdolabına kaldırıyorum. Evet, tartoletleri üzerindeki çikolatalar donana kadar buzdolabında beklettikten sonra servise hazırlar. Benim vaktim olmadığı için çikolataları donana kadar bekletemedim ve hemen kesip sizlere yakından da göstermek istiyorum. Çikolataları donana kadar bekletmeden de bu haliyle de inanılmaz lezzetli. Fakat biraz daha dolapta dinlendirirseniz çok daha güzel bir kıvam alacaktır. Evet, bir tanesini kestim ve sizlere yakından da gösteriyorum. Gördüğünüz gibi harika bir görüntüleri oldu. Lezzeti ise gerçekten inanılmaz. Eğer karamel ve çikolatayı bir arada seviyorsanız bu tarifi hiç tereddüt etmeden en kısa zamanda mutlaka denemelisiniz ve ben çok eminim ki denediğinizde sizler de çok beğeneceksiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Elimden geldiğince hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı, hatta eleştirilerinizi de ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.